Birgün gazetesiyle deprem konutu ihalelerini yandaşlar kapıyor. Akbabalar enkaza çöktü manşeti var Birgün gazetesinde. Henüz enkazlar kaldırılmadan alelacele yapılan konut ihalelerinin adresi belli. Ya tamam da konut yapılacak kardeşim, ne demek ya? Alelacele konut ihalesi yapılıyor. Bekleyecekler 6 ay mı geçsin? Bir yıl sonra bitecek demiş adam. Bir an evvel konutlar yapılması lazım ya. Hem öyle nalına hem mıhına vuruyorsun. Konut yapılmıyor eleştiri. Konut yapılıyor eleştiri. İhale yapılıyor eleştiri. İhale yapacak, şartları yerine getirir, herkese verilecek. Yani verilecek. Ha orada eşine mi veriyor, dostuna mı veriyor onu bilmiyoruz. Onunla ilgili itiraz edilir ama iptal edilirse depremzedelere darbe vurulur. O inşaat yürümesi lazım, yapılması lazım. Bir de herkes ihaleyi verirken güvendiği insanların kazanmasını ister. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi de aynısını yapar. İstanbul, Ankara, İzmir gelin de belediyelerin kimlere neler verdiğini bir görün. İktidara gelin de bakanlıklarda neler kimlere verdiklerini görün. Herkes kendi yakınına veriyor. Yani herkes. Öyle değil mi? Onun için bir nalına bir mığına olan depremzedeler olacak. İhaleler veriliyor, akbabalar çöktü oraya. Yani akbabaları iyi tanıyorsunuz anladığım kadarıyla. Hayırdır?